Merhabalar canlarım. Bugün bizi bekleyen harika bir işimiz var. Neymiş bu işimiz? Ayran yayacağız. Tereyağı yapacağız. <coughs> Baştan önce kaymaklarımı döküp öyle videoya başlayayım dedim ama sonradan vazgeçtim. Bir hafiften döktüm, oradan yoğurdum görünüyor. Tekrardan vazgeçtim. Sizlerle beraber dökmek istiyorum. Yayık makinesi benim. Annemdeydi, getirdim. Annemle beraber kullanıyoruz. O götürüyor, ben getiriyorum. Öyle ortada gidip geliyor zavallım. Ne yapıyorum? Böyle mayaladığım yoğurtlarımın kaymağını üstünden alıp buzluğumda bu şekilde saklıyorum, muhafaza ediyorum. Bugün 3 tane kutum var. Babam dün getirdi köyden sağ olsun. Şöyle yapacağım. Yansımadan görünüyorum çünkü görünmek istemiyorum. Kaymaklarım buzluktaydı, çıkardım. Bir de dünkü çaldığım yoğurdumun, mayaladığım yoğurdumun kaymağını da aldım. Bismillah diyelim. Şöyle. Bayağı çıkıyor yani bu şekil. Beni idare edecek kadar en azından. Bu da ikinci kutum. Bismillah, içine düştü. Üzerine biraz da yoğurt ekleyeceğim. Bunları çarkalayacağım sonra suyla. Bir tane de bu var. 3 tane saklama kabım olmuştu zaten. Bu da üçüncüsü. Bismillah. Bunlar hep kaymak. Yoğurt kaymağı. Bu ara aslında çok fazla da böyle yoğurt alamadım. Köye gidip geliyorum ya, hep evde kalıyordu. Ekşiyordu yoğurtlar. O yüzden bu ara pek de alamadım ama yine de alabildiğim kadarını da topladım. Bu yeni yaptığım yoğurdum da ekleyeceğim ki biraz fazla olsun. Hafta sonu yine gidersek alırız. Yayıyorum, bari yaydığıma değsin bu ayranım. Bismillah. Haydi bakalım gel. Üzerine şimdi biraz da su ekleyeceğim. Yaymaya başlayacağım. Sonra biraz yağ toplanmaya başlayınca üzerine soğuk su ekleyip yağın toplanmasını sağlayacağım. En sonunda da yağımızı alıp yıkayıp yerine tuzlayıp koyacağız inşallah. Şimdi ben bunu bir ayarlayayım. O kaplarda kalanları suyla çarkalayıp içine dökeyim, geleyim. Kaymaklarımı bıraktım. İçerisine olabildiğince suyumu da ekledim. Alabildiği kadar. Göz kararı koydum. Şöyle bir karıştırayım.
Bayağı da yoğurt bıraktım içine. Hadi kapağını kapatalım. Bismillah. Bu küçük minik bu 10 litrelik. Düğmesi ne taraftaydı? Burada. Hadi bakalım. İşte böyle. Kapağını açamıyorum. Biraz yaysın. Şöyle yapayım. Biraz yaysın. Gelip tereyağının durumuna bakalım inşallah. Şimdi göstereceğim size kapatıp. Böyle köpüklene köpüklene tereyağımız olacak inşallah. Tahminimce yani diğer şeylere yaydıklarıma kıyaslarsam şununla bir tane çıkar diye düşünüyorum. Bakalım. Burada kalsın bunlar, yıkansın. Hadi bakalım yayılsın. Gelelim inşallah. Bakalım mı yağımız ne alemde? Dursun. Evet, şöyle yapayım ki baya baya yağ kıvamına sararmış, en azından yağ kıvamına geliyor. Şimdi bir daha kapatacağım. Bir daha çalıştıracağım. <coughs> Hadi bakalım biraz daha yayılsın. Daha var henüz, bir 10 dakikası daha var. Biraz daha devam etsin bakalım. Tekrar geldik. Yayığımızın başındayız. Kapatalım. Azıcık şöyle işte bu kapağımdan etrafa dökmeden. Tereyağı. Ama şimdi ne yapacağız? Biraz üzerine soğuk su dökeceğiz ki yağımız toparlansın. Benim eşim halen daha dolaptan su içtiği için dolapta soğuk suyum var hazırda. Şöyle birazcık yağların üstüne dökeceğim. Bu yağı toparlayacak inşallah. Şimdi tekrardan kapağını kapatalım dökmeden. Bastıralım. Hadi bismillah. Bir 5 dakikaya kadar tamamıyla artık yağım toplanmış olacak. Bakalım, bekliyorum inanın ki ben de. Bakalım, hadi bakalım. Evet. Tereyağımız tamam.
Şu kapağını falan ben bir sıyırayım. Evet böcü. Evet, yağımızı şimdi şöyle kenara doğru toplayacağız. Oradan. Tamam kızım. Tahta kaşığımla <clears throat> yağımı içine alacağım suyumu dolaba bırakmıştım ki yağı daha rahat alabileyim diye bir püf noktası olsun. Annem hep öyle yapardı. Bir de mintakla yıkardı. Sıvı deterjanla yıkayıp hemen birebir öyle kullanırdı. Öyle hiç yapışmazdı, gerçekten de yapışmıyor. Annem o dolabın kapağı açık annem. Benim çocuklarımda da bir buzdolabı hastalığı. Tövbe tövbe. Şöyle şu tarafa toplayalım ki size de görünsün. Yağımız hiç kalmasın. Kolum yoruldu desem. Bunu el önünde kullanıyorum. Normal böyle kış için tereyağı siparişimi bacımın kaynanasına verdim. Onların inekleri var, köydeler. O yapacak. 2-3 kilo kadar istedim. Bana yetiyor. Ben pek fazla kullanmıyorum. Yani kahvaltılarda pek fazla yemiyoruz biz tereyağını. Böyle işte kaynanamlar gelince, annemler gelince, bir misafir gelince çökelikle öyle bırakıyorum kahvaltıya, sofraya. Bunu da en önünde kullanacağım pilavlara. Sonra böyle işte yoğurtlu mezelerimin üzerine. O şekilde. Bazen böyle sıcak ekmek yaptığım zaman, inşallah kış geldi, çok ekmek yapacağız. Böyle sıcak ekmek yaptığım zaman yağlayacağız nasip olursa. Hadi bismillah. Yağımızı alalım artık. Hiç yapışmıyor. Yıkadığım için. Ve soğuk suda beklettiğim için. Hadi bakalım. Benden beklenmeyen hareketler.
Normalde biz bekarken ineğimiz vardı bizim. Annemin vardı, ineğimiz vardı, danamız vardı. Köydeydik ya yazları. Ben hayatta daha bir gün <clears throat> böyle inekten süt sağmış bir insan değilimdir. Elimi mesela peynir olsun, yağ çökeliği annem hep yapardı sağ olsun. Ben daha bir gün böyle sütlü bulaşıkları, süt bulaşığı, süt kabı yıkamış bir insan değilimdir. İneğin hiç yanına yaklaşamam. Yani köydeydik evet ama öyle işlerle biz hiç uğraşmazdık. Onu hep annem yapardı sağ olsun. Evet, dur bakalım. Ben ev işlerini yapardım. Kız kardeşim de ahır işlerini, inek işlerini, işte otlatması, altını temizlemesi, suyu. Onlar bacımdaydı. Ev işi, yemek de bendeydi. Tamam Zeynep. Şşt. Kızım uykuya kamandı bu arada. Tamam anneciğim, şimdi hemen seni alıp yatıracağım. Anneciğim hemen şimdi kızımı yatıracağım. Hemen hemen hemen. Şu yağımızı çıkaralım. Ufak tefekler kaldı. Neyse onu ben sonra alırım. Şimdi kızım artık çok sıkıştırıyor beni buradan. Zeynoş'um. Hemen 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 süt açacağım şimdi kızıma. Hemen süt açacağım. Böyle yıkayacağım bir yer. Şu suyu da, su da biraz kalsın. Şu parçaları da yapıştıralım üstüne. Oldu oldu. Bayağı tereyağım oldu maşallah. Dediğim gibi işte böyle benden beklenmeyen <laughs> hareketler bunlar. Öyle süt bulaşığı yıkamak, böyle yağla mağla uğraşmak. İşte evlilik böyle. Yaptırıyor adamı her şey. Tamam annem. Hemen açıyorum sana debit. Debit ne demek bilmiyorum ama şu an. İşte böyle şimdi bunu bir el değiştireceğim. Yine böyle soğuk suyla dolaba koyacağım. Gidip gelip yıkayacağım. Vallahi bayağı oldu, bereketli oldu maşallah. Şeye devam. Kaymak toplamaya devam. Ha, pipeti açayım. Ama sen o pipeti kırmışsın. Onunla süt içilmez ki anneciğim. Tamam, şimdi suyunu değiştirelim bakalım. Evet, yağımı 2-3 su yıkadım. Ayranından tamamıyla arındırdım. Afiyet olsun annem. Şimdi tuzumuzu atalım. Tuzlayalım ki. Tamam kızım. Tamam annem, bitirdin, afiyet olsun anneciğim ha. Şu bezi altına alayım ki kaymasın.
Tamam gülüm, afiyet olsun. Şimdi kızım yapacak. Şu yağımızı bir halledelim anneciğim.
Anneciğim.
Anneciğim. Canım, afiyet olsun kızım, iç.
Anneciğim.
Artık yağım yapışmaya başladı. Bir an önce hemen tuzunu hafiften aldırıp.
Anne bitirdim.
Tamam, bitirdin, aferin kızıma benim. Canım.
Anneciğim.
Canım kızım.
Açacağım.
Ha, içtin annem, afiyet olsun balım.
Açayım.
İçtin. Hadi bakalım.
Anneciğim. Anne de baba.
Yağımı iyice tuzladım.
Anne de baba.
Sonra bu yine aynı şekilde tam bir peynir kutusu, yani yaklaşık olarak yarım kilodan fazla vardır, az değildir. Öyle düşünüyorum. Üzerinin şeklini de verelim.
Anne de baba.
Klasik şöyle yağ şeklimiz. Tamam anneciğim.
Adam. De baba.
Aferin. Ayranım da burada. Dibini yakacağım birazdan.
Anne de baba.
Ufak ufak. Bunu da çok beceremiyorum ama bakalım nasıl olacak. Bu da çökelik olsun. Yine böyle poğaçaları. Tamam, bir tanem bitmiş zaten. Poğaçaların içine falan bırakırız çökeliği de. Çünkü bu kaymak ayran olduğu için pek fazla çökelik tutmuyor. Hani yoğurt gibi olmuyor en azından. Aynı şeyi göstermiyor. Ama hiç yoktan iyidir. Yine de poğaçalara falan kullanırım. Poğaçaya, patileye kullanırım. Bu da yağım oldu maşallah. Bin bereket. Rabbim bin bereket versin. Bu bana epey gider. Bayağı kullanırım inşallah Allah'ın izniyle. Bu arada hiç yapışma olmadı. Tavsiye ederim eğer yapanlarınız varsa öncesinde böyle sıvı deterjanla hemen yıkayıp içine su doldurup buzdolabına bırakınca yağ hiç yapışmıyor. Ne şeyde var, kullandığım tenceremde var, ne kaşığımda yağ kaldı. Hiç yapışma olmadı. Belki suyunu tam süzdürmemiş olabilirim. Aralarda hafiften şu suyunu da atmış olalım. Şimdi buzluğa bırakacağım, aşağıda kalmasın. Lazım oldukça oradan alır kullanırım. Böyle minik bir tereyağı videomuz olsun bu da. Ne zamandır bekliyordum yaymayı ama yayık köydeydi. Onun köyden gelmesini bekledim. İnşallah bundan sonra daha sık kaymağım olur. Evde yoğurt mayalarım artık. Kaymak toplandıkça böyle ufak ufak kaymaklarımı biriktirir, yağımızı yaparız beraber. Böyle tavsiye ederim. Eğer kaymak sevmeyenleriniz varsa kahvaltılarda yemeği böyle bu şekilde toplayıp tereyağı yapabilirsiniz.
Öncelerden ben böyle 5 kiloluk bidonlara ya da böyle daha büyük 10 kiloluk bidonlara bırakıp onun içinde yaymaya çalışıyordum. Onu beceremiyordum. Hep ya bidona yapışıyordu ya ayranla gidiyordu. Bu yayığı alınca bayağı kolayladı işimiz. Arada annem yapıyor, arada ben yapıyorum, arada kardeşim yapıyor. Götürüyorlar. Böyle bu şekilde değerlendiriyoruz. Tavsiye ederim sizlere de. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Rabbim güzel bir gün geçirmemizi nasip eylesin bizlere. Görüşmek üzere.